Arkadaşlar merhaba. Ben bu röportajları falan görüyorum. Hepiniz görüyorsunuzdur. Konuşmak istedim bu ıı, kötüye giden durumumuz hakkında. Kendim halimi anlatacağım ya. Kendi halimden örnek vereceğim. E sonra da size soracağım ben nasıl geçineyim. Ben okuyorum. Açık öğretime geçtim. İş bakıyorum. Benim babam 2 yıldır işsizdi. Yeni iş buldu. Ben geçen sene Ayvalık'a taşındım. Buranın kirası 1900'dü. Şimdi oldu 2700. Faturalar, eve alınacak yoğurt, süt falan. Hadi bunları da geç geç borcu var. Tamam bu işsizken para yok, işi iş yok. 50 yaşında adam ya. Almıyorlar işi. Bir yaştan sonra yaşlılar almıyorlar iş. Hasta diye çıkarıldı işten bir daha iş bulamam. Yeni işe girdi. 4250 maaş para için. Sabah 9'da çıkıyor, akşam 6.30'da geliyor. Güneşin altında yokuşlarda koşturuyor, su sayacı 50 yaşında adam tansiyonu var şeyde. 1 milyar parası kesiliyor borçları yüzünden. 3250. 3250 lira para. Kira var 2700. Al sana 500 lira para. 500 lira ya. Benim neyim, bizim neyimiz yapacak? İki kişiyiz ama. İki kişiyiz neyimiz yapacak ya? Ben iş bakıyorum. Ben tecrübesizim diye. Lise diplomam yok diye çoğu yer beni almıyor. Açık öğretime geçtim. Ha, açık öğretimde okuyorum artık. Etiymiş. Tavuğuymuş. Bilmem nesiymiş. Biz, ben ağzıma süremiyorum ya. Öyle bir para yok çünkü. İçtiğimiz şu var. İçme diyeceksiniz ama hadi bırakayım ama örnek vermek için konuşuyorum. 26 lira para oldu. Son lira 2 TL daha zam geldi biliyorsunuz. Ama bakın 13 liralık tekel tütünü içiyorsun. 13 liralık tekel tütünü ya. Ulan ben kızım ben kadınım. Ya sizin pet fiyatlarına haberiniz var mı? Geçen tartışma programında pet fiyatı konuşulur mu ya? Pet fiyatına gelen zamlar konuşuldu ya. Utanın ya. Bu kadının ihtiyacı ya. Bu bir seçenek değil. Benim tercihim değil bu. Bir de bunun için bize utanmamızı bekliyorsunuz ya. Alırken siyah poşetlere koymamızı. Bu çok, bu çok apayrı bir konu. Ben 500 lira parayla bu ev nasıl geçinsin? Çalış. İş yok. Yok abicim yok ya. Ben Ayvalık'ta oturuyorum. Yok. Arıyorum. Kaç yere gittim biliyor musunuz? Bakın sayayım. Üç farklı kafeye gittim. Olmadı. Kurumsal bir yere gittim. Diplomam yok. Olmadı. Pazartesi günü fotoğrafçıya gideceğim. Çırak arıyormuş. 18 yaşıma bastım. Ehliyet almak istiyorum. Param yok.